Bismillah diyelim. Öyle Mehmet insan kendi nefsinden haberi olmadığı için kendini mümine, Müslümana kolayca bürünebiliyor. Halbuki hakikatte insanın bir yanı taklit şuuruyla birlikte Müslümandır, mümindir bir yanı. Ama işte o kötü yanını bilmedikçe Rabbini de bilemeyecek. O kötü yanının e, kalpleri fasık, hatta yeri geldiği zaman münafık, hatta yeri geldiği zaman kafir yanı olduğunu uyanmadıkça e, tedavi göremez. Çünkü neden? Bu kapı nefsin ıslah edilişi, bu kapı nefsin e, İslamlaşması kapısıdır. Tarikat e, o yüzden var edilmiş. Yoksa tarikat öteki türlü zaten e, İslam'ın içinde, merkezinde, kalbindedir. Yani e, şeriatı tavsiye ediyor. Sünneti tavsiye ediyor. Anladın mı? Adabı tavsiye ediyor. Tutunursun, o şekilde insan ilerler gider. Ama tarikattan gerçekten e, istifade edecek insan nefsinin kötü yanının olduğunu uyanmak şartı vardır. Bu da tabii yakinen olacak. Çünkü uyandıran Allah olmazsa kişileri uyandırdığı zaman kişiler uyandırıyor, öyle uyanma olmuyor. Uyandırma Allah'tan olacak. Şimdi bu sohbeti ettin, birisi dinledi, uyandı. O uyanma makbul değildir. Çünkü niye? O uyananın uyanmasıdır. Kişi dinledi diye uyanma olmaz. Allah'ın uyandırması lazım. Allah işte uyandırdığı zaman kötü yanını gösterir. O kötü yanını gören insan Allah'tan korkmaya başlar. Hesap günü, kadere iman, ahiret günü, işte imansız ölme o zaman hakiki manada başlar. Yakınlık başlar. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu uyandırmadıktan sonra uyandım diye gezer insan, Allah muhafaza etsin. Şu tutulma operasyonundan uyanamaz. Ne? Sanır sanır dolaşır. Hep sanır. Tarikat, tasavvuf, kamili mükemmel mürşit, işte bu sebepten dolayı Allah Celle Celaluhu nasıl vaktinde sahabeye Peygamber Aleyhisselam'ı verdi. Hepsini ne yaptı? İrşad etti. Nazarıyla irşad etti. Duasıyla irşad etti. Kur'an, sünnetle irşad etti. Aynı bugün de aynısı yaşanır. Ama gerçek manada Allah'ın uyandırması şartıyla kalbi uyandırdığı zaman Allah Celle Celaluhu ilmi de kalbe akıtıyor. Letaiflere ilmi akıtıyor.
Hepsinin bir görevi var Mehmet'im. Hepsi Rabbil Aleminden istifade ederler. Ama kamilin mükemmel tedavisine girer insan. Ancak şuurla gelen e, ifşa edilir. Bu nasıl bir şeydir? Bu örneğin bu zamandaki yüksek tıp var ya, böyle kaliteli böyle e, iş yani makinesi, tesisatı, her şeyle, proflarıyla birlikte bir tesis düşün. Tarikat da aynı öyledir. Sıhhat afiyeti Allah verir ama bu örneğin kalite olayı da vardır, değil mi? Ya işte İslam'ın içindedir insan, Müslümandır. Çünkü şüphe edemez, imanı gider, itikattir. Anladın mı? Ama kemalat babında sıkıntı vardır. İşte tarikat, tasavvuf e, iliklere kadar işler. İliklere kadar işler, insan o zaman şuurlanır. İnsan o zaman şuurlandığı zaman Rabbil Alemin onun kalbini, ölü kalbini canlandırmaya başlar. Kişi kendini fasık görmeye başlar. Yeri gelir münafık görmeye başlar. Yeri gelir kafir nefsi görmeye başlar. Mehmet'im, işte öyle insan ancak Allah'tan yardım isteyebilir. Öteki istemeler tutulanların hayal alemindeki kimse gibidir. Rüyada yaşar ya, o baptadır. Ha, taklit olduktan sonra geçerlidir. Yalnız ısrarla kemalatı oynarsa Allah muhafaza etsin. O insan istidraca kadar gidebilir. Hani esfeline düşen zaten ondan düşüyor. Ne yapıyor? Seçilmiş olduğuna inanıyor. Sonra azıyor, istidraç kapısından geçip gidiyor. Sırf İslam için de değil. Bütün yaratılmış insanlarda bu vardır Mehmet'im. İstidraç illa Müslümanların içinden çıkmaz. Hiç unutma bunu. Sapık illa İslam'ın içinden çıkmaz. Bütün nefis taşıyan insanların <clears throat> müsaittir. Yani ne diyorduk hatırla? Cenab-ı Allah Celle Celaluhu dilese seni bilen, yani beni bilen ne yapar? Firavun'a çevirir. Çünkü niye? Nefis bu kapasitededir. Bu nefisin işte işte Kamil-i Mükemmel Sultan Hazretlerinin tasavvufiyetine tasallut verdi Allah ona. Tasavvufiyetiyle ancak şuurla Allah gönderdi ya. Allah'ın gönderdiği olduğu için Mehmet'im ıslah ve terbiyeye alınır. Yani o tıp merkezi gibi o zaman süper bir tıp merkezi. Öteki tıp merkezlerinde ne var? E malzeme yok. Kaliteli doktor yok. Orada insan çıkması biraz zor olabilir. Çıkabilir, az olur. Ama e, bu güzelim şeyde nasıl çıkar?
Çok başarılı çıkar değil mi? İşte anladın mı Mehmet'im benim? Allah kalbi uyandıracak. Kalp dirilmeye başlayacak ve unutma, panik yapmayacaksın. Aceleci olmayacaksın. Çünkü bu kalp dirilmeye başladığı zaman ilim kalbe akmaya başlar. Mürşidin tasavvufiyetiyle ilim kalpte akmaya başlar. Bu şöyle bir şeydir. Bir kimsenin İslam'dan, İslam vardır, İslam kimliğinde vardır. Ama bir namazı, niyazı böyle meraklanmaya başlar. O modu düşün. Bir kitap. İlmihal kitabı eline geçtiği zaman ne kadar mutlu olur değil mi? O ilmihal kitabını okudukça ne olur? İbadetten, taatten tad alabilir. İşte Allah'ı bilme, nefsi ıslah edilmesi için de tasavvuf bir kitap gibidir. Mürşid-i Kamilsiz e, Sultan Hazretleri gibi bir zat olacak ha. Böyle bir tarikat olacak. Böyle bir Nakşibendi tarikatı olacak. Bu ikisi çok önemli. Yoksa öteki türlü adam kitap bulur, içine atarlar itikadi bozukluklar. Kimin yayın kaynağı belli değildir. Olur manyak bir şey. Bozuk yolda olanlar, bu cemaatleşmişler, bozuk olanların işte okuduğu kitaplar bozuk kitaplardır. İşte bir insan Allah Celle Celaluhu'nun nazarında nasiplenirse Mehmet'im aynen böyle oluverir. Tamam mı? Çok dikkat etmek lazım. Çok uyanık olmak lazım. Yoksa böyle kalp dirilecek, Allah Celle Celaluhu hem zahiri ilmi verecek, hem batın ilmi kalbe akacak. Bu makbul olandır. İnsan o zaman kendi kötü tarafını görür, onun ondan kurtulmak için doktora sarılır. Nasıl dünyada e, insan e, kibire kapılır, doktoru beğenmez, şifası gecikir, şifadan karşı şifa alamayabilir. Doktorun çünkü yapısı belli olmaz. Kıl kıl bir şey olur. Anladın mı? Öyle dünyada var ya, inan neler dönüyordur ha. Hastaya uyuz olup da Allah muhafaza etsin, yanlış tedavi uygulayanlar da vardır. Bu böyledir. Anladın mı? Güzel bir mürşit, güzel bir mürşitten e, Nakşibendi yani tarikatı bir sebeptir, vesiledir. Bir kitap gibidir. Tarikat İslam'ın tam merkezindedir. Ama bunu herkes idrak edemez. O kalpleri dirilten Allah bunu bir vesile sebep kılmıştır. İman et, devam et. Tamam Mehmet'im ben.